Evet değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Bu akşam yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Acil bir video çekiyoruz. Ee, gün içerisinde mülakat sonuçları açıklandı. Sonra geri çekildi. Bununla alakalı çok kez soru soruyorsunuz. Hocam ne oluyor, ne bitiyor falan gibisinden diye Twitter zaten çalkalanmış durumda. Değerli arkadaşlar, e, bilinçli yapılmış da olabilir, bilinç dışı da yapılmış olabilir. E, M E B kaynaklı bir duyuru söz konusu değildi açıklanma durumu için ama sadece açıklanmadığı belirtildi. O husus e, dile getirildi. Bu bir algı yönetimi olabilir. Bu bir hackleme durumu olabilir. Bu bir e, nasıl diyeyim, yanlış bir sistem sonucu bir durum olmuş olabilir değerli arkadaşlar. Ondan dolayı da e, net ifadeler söylemekten aslında kaçınmamız lazım bu süreçte. Çünkü herkes bakıyorum yani Twitter'da atıp tutuyorlar. İşte şöyle oldu kesin, böyle oldu kesin diye. Değerli arkadaşlar, yani M E B kaynaklı bir duyuru olmadığı sürece ondan bundan duyduklarınıza inanmayın bu süreçte. Bunu böyle bilin. Ee, onun haricinde tabii ki diyecek bir şeyim yok. Puanlar açıklandı. Herkes ekran görüntüsü aldı, attı. Biz neyden korkuyorduk? Biz yuvarlama olmaz. Artı beş puanlar, işte daha düşük puanlar, daha yüksek puanlar, yani ortalama puanımıza göre. Yani benim diyelim yetmiş sekiz puanım var. Bana seksen beş verirler mi diye korkarken baktık ki e, çatır çatır verilmiş değerli arkadaşlar. Ekran görüntüleri alındığında çatır çatır verilmiş değerli arkadaşlar. Artı beşler havada uçuşuyor. Böyle bir durumla karşı karşıya kaldık. Bu düzelir, düzelmez artık bilmiyorum ama hakkına girenlerin artık yani ahı nerelere uzanır inanın bilmiyorum yani. Ondan dolayı biz korktuğumuz süreci şu an yaşadık gibi ama net mülakat açıklanmadan da fazla da konuşmak istemiyoruz değerli arkadaşlar. Bekleyip göreceğiz. Şu an çok sevinen de var, çok ağlayan da var ama e, adil olmayan bir süreç bu değerli arkadaşlar. Bunu böyle bilin çünkü yüz puan verilenler, doksan puanlar, seksen beşler, seksen altı, seksen yediler havada uçuşuyor değerli arkadaşlar. yetmiş küsür puanda olup da seksen verilenler de var. E, bunları da gördük. Ondan dolayı da bekleyelim bakalım. M E B ne bir açıklama yapacak, nasıl bir durum süreç işleyecek, bunları bekleyelim, görelim ve ona göre daha sakin kafayla yorumlarımızı yapmaya devam ederiz değerli arkadaşlar. Ee, uygun zamanda zaten geniş kapsamlı bir video çekeceğim. Şimdi tripodu bile kurmaya vaktim olmadığı için hemen böyle elimde tutuyorum kamerayı değerli arkadaşlar. Hemen kişisel yorumlarımızı konuşmak için, söylemek için bu videoyu açtım. Ee, umuyorum ki o puanlar gerçek dışıdır ve kimsenin hakkı yenmediği bir e, mülakat olmuş olur diyerekten videomu sonlandırıyorum. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.